15. Sivas Tanıtım Günleri İstanbul Kağıthane'de düzenlenerek Sivas'ın tarihi, kültürel ve gastronomik zenginliklerini gözler önüne serdi. 11-13 Ekim tarihlerinde Hasbahçe Mesire Alanı'nda gerçekleştirilen etkinlikte Sivas'ın meşhur yiyecekleri, kangal köpekleri ve doktor balıkları gibi sembolik değerleri tanıtıldı. Sivaslı halk ozanlarının unutulmaz eserleri de etkinlik boyunca icra edildi. Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin bu tür etkinliklerin sosyal hayata önemli katkılar sağladığını ifade ederken, Sivas Platformu Başkanı İsmail Erdem etkinliği büyük bir buluşma olarak nitelendirdi. Protokolde birçok önemli isim yer aldı. TBMM Meclis Başkan Vekili Celal Adan, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Valisi Davut Gül ve daha birçok üst düzey katılımcı hazır bulundu. Bu etkinlik hem Sivaslı hemşeriler hem de İstanbullular için unutulmaz bir deneyim sunarak Sivas'ın Türkiye için önemli bir kültürel çimento olduğunu bir kez daha gösterdi.
Biz Sivaslıyız kardeş. Onun için gönlümüz zengin, kollarımız sonuna kadar açık. Mevlana'nın, Yunus Emre'nin yolda yürüyüşüyle Hacı Bektaş Veli'nin, Gönül Sultanları Aşık Veysel'in, Pir Sultan Abdal'ın, Şems-i Sivasi'nin, İsmail Hakkı Hazretleri'nin, Aşık Ruhsati'nin, Selimi'nin onlara bize bıraktığı kırmızı ışıklı yol haritaları var. O çizgilerde yürümeye devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum efendim.
Sivas'ımız çok güzel. Ve burada şunu gördük. Tüm Anadolu'daki hemşehrilerimiz, Sivas'ta hemşehrilerimiz bugün burada. Sadece Sivas değil, Rumeli hemşehrilerimiz, yine diğer bölgelerdeki hemşehrilerimiz hepsi bugün burada. Sivas'ı tanıyorlar, ilçeleri tanıyorlar, yöresel ürünlerin tadına bakıyorlar. Çok özel bir alan olmuş oldu. Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii Kağıthane'deki Ekrem Erdem Başkanımız Kağıthane'de. Kağıthane'de en yoğun nüfus Sivaslı hemşehrimiz.
İstanbul'da ve Türkiye'de bir Sivaslı rüzgar esiyor. İki tane etkinlik yapıyoruz. Dört tane belediye başkanımız var. AK Parti'mizin grup başkanı Sivaslı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı Sivaslı. Dolayısıyla Ekrem abi ektiklerimizin hepsi biçiliyor. Dolayısıyla herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Baba Zaralı, anne Hafikli, atadan dededen Sivaslı bir kardeşiniz olarak sizlerle birlikte olmaktan, aynı atmosferi paylaşmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Buraya emek veren Sivas platformuna ve Kağıthane Belediye Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ben nerede bir Sivaslı gördüysem orada ezanı hür, bayrağı hür Türkiye'yi gördüm. Bir Sivas'la ilgili bir gazete çıkarsak, peki bu gazetenin başlığı ne olacak diye sorsalar, ben net başlığı veriyorum. Sivas Türkiye'nin çimentosudur diye başlar.
Tabii Sivas, Konya'dan sonra yüz ölçüm açısından en büyük ilimiz. Fakat Sivas'ın hangi ucu olursa olsun daima kendisini merkeze ait hisseden bir yapısı var. Selçuklulara, Osmanlılara, Eretna Beyliği'ne, Kadı Burhanettin'e, Danişmentlilere başkentlik yapmış bir şehirden bahsediyoruz.
Sivaslı hemşehrilerimizin bir araya gelerek geleneklerini, göreneklerini bir arada yaşamaları, aynı zamanda burada buluşmaları, genç kardeşlerimizin Sivas'a gelmeyen veya gelemeyen kardeşlerimizin de burada hem Sivas'ın yöresel yemeklerini tatması hem de gelenek ve göreneklerini en azından burada yaşayabilmesi bizim için önemli.
Sözü güçlü, gücü tesirli bir ülke için, güzel bir Türkiye yüzyılı için hep birlikte hareket etmektir. Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Böylesine güzel bir sonbahar gününde medeniyetlerin başkenti İstanbul'da 15. düzenlenen Sivas Tanıtım Günlerinde sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Binlerce yıllık tarihin izlerini taşıyan birçok medeniyetin beşiği olan Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Yiğidolar Diyarı Sivas'ımızın kültürel değerlerini, folklorunu, geleneklerini, yöresel ürünlerini, sektörel zenginliklerini sizlerle buluşturmak, şehrimizi her yönüyle tanıtmak için siz değerli hemşerilerimizle kucaklaşmak için bir aradayız.
Bu kıymetli 2009'da başlayıp 15.sini yaptığımız bu etkinliği bütün hemşerilerimizin tanıtım günleri noktasına sahip çıkması lazım. Yaşatılması ve ayakta durması açısından. Ben çok mutluyum. Bugün her türlü siyasi partiden burada arkadaşlarımız var. Buraya katılım sağladılar. Yine Sivas'tan birçok arkadaşımız buraya geldiler. Ve İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizle beraber bir aradalar.
Yaralı, karalı, zaten baktım karalı. Yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı, bak bu. Sana bakmam, ne olur üstüme gelme, kız gelme. Sakın takma, garip ayaza çelme canım. Yanıyorum bir Sivas uğruna.